Ekonomimiz, ihracatımız, üretimimiz olur. Biz de hep toplu olarak, yani toplum olarak, esnaf ve sanatkar ailesi olarak mutlu oluruz. Esnaf ve sanatkar derken ben bir kişiden, on kişiden, yüz kişiden bahsetmiyorum. iki milyon esnaftan bahsediyorum. Bunlar aileleriyle birlikte on beş milyon demektir. Bu da ülkemizin üçte bir nüfusuna denk gelir. Bundan sonra hizmet babında artık siyasiler veya Esnaf ve Sanatkar Teşkilatı'nın yöneticileri bizler daha iyi çalışmalıyız ki halkımız mutlu olsun. Esnaf ve sanatkar demek, kendi emeğiyle, sermayesiyle çalışan demek, vergi veren demek, sigorta ödeyen demek, en azından, en azından büyük vergiler ödeyen demektir.